AYEN Enerji'nin de ikinci temettü taksidi geldi. 21 Mayıs Çarşamba kar payı hak kullanım tarihi, taksit başına brüt 24.9 kuruş, net 21.1 kuruşluk ödemeler yapacak hisse başı her taksitte. Böylece 21 Mayıs Çarşamba günü hisse fiyatında düzeltmeye gidilecek. Yani brüt temettü miktarı hisse fiyatından düşecek. Yani 21 Mayıs Çarşamba günü AYEN Enerji 25 lira 35 kuruştan işlemlere başlayacak. 24.9 kuruşluk brüt temettü miktarı hisseden düşecek. Yatırımcılar 21.1 kuruş alacak hisse başına eğer 20 Mayıs Salı seans bitimine kadar hisseye sahip oldular ise. Ve ödemeler 23 Mayıs Cuma günü hesaplara geçecek. AYEN Enerji'de 21 kuruşluk hisse başı ödemeler 23 Mayıs Cuma günü 23 Mayıs Cuma günü ödemeler var. 21 Mayıs Çarşamba günü kar payı hak kullanım tarihi, artık 21 Mayıs Çarşamba günü itibariyle hisse almak temettü hak kazanmaya yetmeyecek bu sene için. 20 Mayıs Salı akşamına seans bitimine kadar hisseye sahip olanlar temettü alabilecek. 21 Mayıs Çarşamba'da hisse fiyatında düzeltme olacak ve işlemler öyle başlayacak. 25 lira 35 kuruştan işlemler başlayacak. 23 Mayıs Cuma günü de hisse başına yatırımcıların ödemeleri hesaplarına geçecek. Hisse başına 21.1 kuruş ödemeler olacak. AYEN Enerji yatırımcılarına hayırlı olsun.